Dar sokakları, taş yolları ve tarihi konaklarıyla Safranbolu.
Safranbolu, Batı Karadeniz'in en güzel ve en şirin ilçelerinden biri.
Türkiye'nin dünyaya mirası bu şirin ilçede dağ bisikleti yarışları yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından bisikletçiler tarihle iç içe kıyasıya mücadele verdi. Muhabir hem Safranbolu'nun tarihi dokusunu ve lezzetli lokumunu görüntüledi hem de yarışa tanıklık etti.
İşte yarışmacılar en zorlu parkurlardan birini daha kazasız belasız atlatıyorlar.
Safranbolu'da dağ bisikleti heyecanı. Bu akşam saat 23.55'te SkyTürk 360'da.